Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi dört Eylül Cuma günündeyiz. Birçoğumuz için haftanın son iş günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var biraz bakalım. Ee, Ay tüm gün Boğa burcunda ilerlemesini sürdürecek. Ay Boğa burcunda yüceldiği pozisyonda dedik. Kendini rahat hissettiği pozisyonda. Dolayısıyla duygusal anlamda bizim de huzur ve konforumuzun biraz daha ön planda olabileceği bir süreç olacaktır. Hayatın bize sunmuş olduğu o tat ve zevkleri elde etmek isteyeceğiz. Para birincil önceliğimiz haline gelebilir Ay Boğa burcunda olduğu zaman. Çünkü huzuru ve konforu sağlamanın yollarından bir tanesi de finansal konular olduğu için biraz daha finansal konular odaklı e, düşünmek veya e, kafamızı biraz daha buralara yormak isteyebiliriz. Sabaha karşı saat beş buçuk sularında Ayın Satürn'e stresli bir etkileşimi var. Bu üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda bazı engelleme ve kısıtlamalarla e, mücadele etmek durumunu aslında ifade ediyor. Ve güne başlarken bu Satürn stresli etkileşimiyle başlamak aslında Cuma günü e, ne e, içinde biraz böyle depresif hissetmek veya ulan bu da nereden çıktı şimdi, niye böyle bunlar dönüp dolaşıp niye beni buluyor falan gibi böyle bir e, negatif algıya e, sebebiyet verebilir. Biraz böyle sırtımızda fil oturuyormuş gibi hissedebiliriz aslına bakarsanız. Sürekli olarak bir şeylerle mücadele etmek bizi biraz yorabilir. Akşamüstü saat on dokuz sularında e, Ayın Uranüs'le kavuşumu var. E, bu da tabii ki hani duygusal anlamda inişli çıkışlı bir periyodu e, bize e, sunuyor. E, özellikle parasal ve finansal konularla alakalı beklenmedik tatsız sürpriz haberlerin gelmesi durumu söz konusu olabilir. Akşam yirmi üç on beşte ise Ayın Venüs'le karşıt pozisyonda olduğunu söyleyebilirim. E, Venüs de Akrep Burcu'ndaydı. Hani zaten kendini çok iyi hissetmediği bir yerde. Dolayısıyla özellikle ikili ilişkiler, aşk e, konuları e, veya romantizm meselelerinde karşımızdakini çok çok alttan almamız gereken, bencillikten kesinlikle uzak durmamız gereken bir süre zarfında olacağız arkadaşlar. Şart ve koşullarımızı Cuma günü hiçbir konuyla alakalı bence zorlamamalıyız. Ayın genel anlamda stresli etkileşimlerinin olması hani Cuma gününü hani bir an önce bugünü bitirsek ne güzel olacak moduna sokuyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla biraz daha sakin, biraz daha temkinli, biraz daha sabırlı olmaya çalışmakta fayda olacaktır. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir cuma geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.